Olay Medya'nın kuruluş yıl dönümü münasebetiyle e, bu ziyaretimizi gerçekleştirdik. E, Olay Medya tabii Bursa'mızın hafızası e, ve e, Türkiye'nin e, en büyük e, yerel medya grubu. E, daha nice yıllar Bursa'mıza ve ülkemize hizmet etmesini temenni ediyorum. E, nice yıllara diyorum. otuz tane hekimimiz var. E, otuz ünitelik bir ağız diş sağlığı merkezi burası, bir dal hastanesi burası. Ameliyathanesi olan, sedasyonu olan, protez laboratuvarı kendi bünyesinde olan, oral diagnoz, ilk muayene, protez uzmanlığı, çene cerrahisi, periodontoloji, diş hastalıkları, endodonti, kanal tedavisi hastalıkları, pedodonti, ortodonti. Hastanemiz e, gelişen, değişen ve ihtisaslaşan diş hekimliğini hastanemizde uyguluyoruz. Her hekim kendi branşında çalışıyor e, ve bu şekilde de e, hizmet veriyoruz. Bizim muadilimiz bir kuruluş yok şu an Bursa'da. Yani böyle e, hastane şeklinde hizmet veren, ihtisaslaşmış bir ağız diş sağlığı hizmeti veren kuruluş yok. Bizim Kütahya, Balıkesir, Eskişehir, Yalova, Çanakkale buralardan hastalarımız geliyor. Çünkü eğer bir aile çocuğunu sedasyonla veya genel anesteziyle, ki çocuklar biliyorsunuz korkuyor tedaviden, e, yaptıracaksa bize geliyor. Güney Marmara'da başka böyle bir kuruluş yok çünkü. Her uzman tam zamanlı bizde çalışıyor. Dolayısıyla bizde, bize talep çok. Yani talepten memnunuz. Yıldırım'daki fabrikamızı da Teknosab'a yeni yılda taşımayı planlıyoruz. otuz bin metrekarelik bir kapalı alan olacak. E, şu an birinci etabını yapıyoruz, on beş bin metrekare. E, Yıldırım'daki fabrikamızı oraya taşıyacağız.